Mehmet Hoca ile kimya derslerine hoş geldiniz. Dersimizde kimyasal hesaplamalarda artan maddeli soru örnekleri çözeceğiz. Konu biraz daha ilerlemiş olacak. Miray Soru Bankası'ndan test 6'yı çözüyoruz. Başladık arkadaşlar. Birinci sorumuz. Denklemine göre eşit kütlede SO2 ve O2 gazlarının tam verimli. Tam verimli kavramı iki maddeden biri, en az biri bitmek zorunda. İkisi birlikte biterse artansız tepkime diyoruz. En az biri bitiyorsa tepkime duracaktır. Artık tepkime ilerlemeyecektir. Biten maddeden dolayı biz buna tam verim diyoruz. Tepkimesinde 2 mol SO3 gazı oluştuğuna göre gazların başlangıçtaki toplam kütlesini bize sorguluyor. Tepkimeyi yazıyorum. Ürün olarak 2 mol SO3'ün oluştuğu söyleniyor. Tepkimede bize verilen ölçüler katsayısı 2 olduğu için 2 mol SO2 ile katsayısı 1 olduğu için 1 mol O2 tepkimeye girer ve 2 mol SO3 oluşur. Soru da zaten bize 2 mol SO3'ün oluşması gerektiğini söylüyor. Dikkat ederseniz katı 1, öyleyse 1 mol O2 harcanmış, 2 mol SO2 harcanmıştır. Bunu da soruya göre yazdık. Şimdi gelelim, kütle değerleri isteniyor. Kütleye çevirelim biz bu maddeleri. Hocam 1 mol SO2 64 gram ise bendeki 2 mol SO2 kaç gramdır? İçler dışlar çarpımından 2 çarpı 64 128 grama karşılık geliyor. Yazıyorum 128 gram. Oksijene baktığımızda 1 mol O2, 1 mol O2, 2 çarpı 16'dan doğrudan 32 gram. Şimdi başlangıçta eşit kütle denilmişti. Yani bize verilen SO2 ve O2 eşit miktarda olmalıdır. Soruyu şöyle yorumlayacaksınız. Eğer ben her ikisini 32 gram alırsam, tamam 32 gram oksijenim var, kullanabilirim. Fakat 32 aldığım takdirde 32'nin içerisinde 128 bulunmuyor. Öyleyse 128 gram SO2 kullanmış olamam. Maksimum 32 verildi çünkü. Bu ihtimal çürüyor. İkinci ihtimali değerlendiriyoruz. Eğer ben her iki maddeyi 128 gram alırsam Hocam 128 gram SO2 kullandınız. Tamamı bitti. 0, yani tükendi. Tükenen maddeye biz sınırlayıcı madde diyoruz. Sınırlayıcı madde tükenen, sıfırlanan maddedir. Fakat 128'in 32 gram olan oksijeni kullandık. Öyleyse 128'den 32'si tükendi. Dolayısıyla 96 gram oksijen gazı artanımız vardır. Yani kalan oksijen 96 gramdır. Bize başlangıçtaki toplam kütle sorulmuştu. Hocam her ikisini de 128 olarak aldığımızdan dolayı 2 çarpı 128'den 256 gram madde aldık. Oksijen kalan artan maddedir. Sınırlayıcı madde SO2 gazıdır ve bitmiştir. Bir sonraki sorumuz tepkimesine göre eşit sayıda. Eşit sayı denildiği an siz bunu eşit mol olarak düşünebiliyorsunuz. Molekülünün tam verimli, yani maddelerden biri bitmek zorunda. Gerçekleşmesiyle yargılanan hangileri yanlıştır diyor. N2 gazıyla 3H2 gazı tepkimeye girdi. 2NH3 gazı oluştu. Tepkimeyi yazıyoruz. Katı 1 olduğu için hocam 1 mol. Katı 3 olduğu için 3 mol ve katı 2 olduğu için 2 mol NH3'tür. Şimdi bize bunlarda maddelerin eşit molde olduğu söylenmişti. Öyleyse 3 mol hidrojene 1 mol kullanıyorsak hidrojeni daha çok tüketiyorsunuz. Öyleyse çok tüketilene göre hareket etmek zorundayız. Her ikisinden 3 mol aldığımı varsayıyorum. 3 molün 3'ünü hidrojen olarak kullandım ve bitti. Bittiği için biz buna sınırlayıcı madde diyoruz. 3 molün 1 mol azotunu kullandık. Öyleyse 2 mol azot kalanımız vardır, fazlası vardı. Ve 3 mole karşı 2 mol amonyak oluştu. Oluşan amonyak ya da NH3 2 moldür. Şimdi öncüllere bakıyoruz. H2 gazı tükenir. Evet, sınırlayıcı madde tamamen tükendi. Toplam molekül sayısı artar. Hocam başlangıçta toplamımız 3 artı 3 6 mol.
Peki son durumda 2 mol kalanımız var. 2 mol oluşanımız var. Öyleyse kapta toplam 4 mol gaz var. Dolayısıyla 6'dan 4'e artmadı, azalma oldu. Yanlış. Toplam kütle korunur. Hangi kimyasal tepkime olursa olsun tüm kimyasal tepkimelerde kütle korunmak zorundadır. Kütle değişmez. Kütle, toplam kütle daima ve daima korunur. Dolayısıyla doğru. Yanlış cevabımız C seçeneği. Sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan eşit mollerde X2Y ve Y2 gazları denklemine göre tam verimli maddelerden biri bitmek zorunda. Ve X2Y'nin 0,2 mol oluştuğu belirlenmiştir. Hangisi doğrudur soruyor. Yazıyorum tepkimeyi. X2Y ile 2Y2 tepkimeye girdi. X2Y5 oluştu. Tepkimeyi okuyorum. Katı 1 olduğu için 1 mol harcanır. Katı 2 olduğu için 2 mol harcanır. Katı 1 olduğu için 1 mol oluşur. Şimdi bize verilen ifade 0,2 mol X2Y5'in oluşması. Hocam burayı 0,2 mol yapalım. Şöyle yorum yapıyorsunuz. 1'e karşı 2 harcanıyorsa 0,2'ye karşı 0,4 mol harcanır. Ya da içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da hocam burası 0,2 katına çıktıysa her şeyi 0,2 katına dönüştürürüm. Aynı mantıkla 2'ye 1 harcanıyorsa 0,4'e 0,2 mol harcanır. Dikkat edin, 2'ye 1'e dönüştürürken yarıya düşürdüm. 0,4'ün yarısı 0,2 oluyor. Yani tepkime bu şekilde gerçekleşti. Bizim tepkimemiz gerçekleşen moller bunlar. Devam ediyorum. Eşit mollerde verildiği söylenmişti. Öyleyse cümleyi tekrarlıyorum. Eşit mol verildiği takdirde çok kullanılana göre işlem yapacağız. Hocam birinden 0,4 kullanmışız, birinden 0,2 kullanmışız. Çok kullanılan 0,4 kullanılandır. Öyleyse her ikisinden 0,4 aldık ve 0,4 mol Y2 bitti. Sınırlayıcı 0,4'ün 0,2'sini kullandım. 0,4 eksi 0,2'den 0,2 mol X2Y artanımız ya da kalanımız vardır. İfadelere bakıyorum. 0,2 mol X2Y gazı artmıştır. Evet. Harcanan Y2 gazı 0,2 moldür. Hayır. Sınırlayıcı madde ya da tam verimli olabilmesi için birinin bitmesi gerekiyor ki çok kullanılan biten maddedir. Dolayısıyla bitti.
Başlangıçta kapta toplam 0,8 gaz bulunur. Evet, eşit mollerde yani 0,4 0,4 verildiği takdirde toplam gaz 0,8 olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Eşit mol sayıda alınan kalsiyum katısı ve oksijen gazı O2 gazı yukarıda verilen denkleme göre tam verimle gerçekleşiyor. 1 mol katısı oluştuğuna göre hangi maddeden kaç mol artmıştır? Kalsiyum artı 1 bölü 2 O2'den kalsiyum oksit oluştu. Tepkimeyi yazıyorum. Katı 1 olduğu için 1 mol harcandı. Katı 1 bölü 2 olduğu için 0,5 mol harcandı. Ve katı 1 olduğu için 1 mol oluştu. Bize de zaten 1 mol oluşması gerektiği söyleniyor. Tamam, yazdığımız sayılar soru içinde geçerli. Şimdi eşit mol sayısında alınan diyor. Eşit mol sayısında alınması çokluya göre, çok harcanana göre daha fazla tüketilene göre ya da bir diğer ifadeyle kat sayısı büyük olana göre yapılır. Hocam kat sayısı büyük olan kalsiyum. Öyleyse ben her ikisinden 1 mol aldım ve birden biri tükettim. Tamamen tükendi 0. 1'in yarısını tükettim. Öyleyse 1 eksi 0,5'ten 0,5 mol artan ya da kalanımız vardır. Hangi maddeden kaç mol arttı soruluyor. Cevabımız D seçeneği 0,5 mol kalanımız vardır. Cümleyi tekrarlıyorum. Moller eşit ise eşit mollerde kat sayısı büyük olanı kullanıyorsunuz. Tükenen madde kat sayısı büyük olan maddedir. Beşinci sorumuz, tepkimesine göre aynı koşullarda eşit molde O2 ve C2H6 gazların tam verimli tepkimesinde başlangıçtaki toplam gaz mol sayısının tepkime sonrasındaki toplam gaz mol sayısına oranı kaçtır? Yazalım tepkimeyi. C2H6 ile oksijen gazı tepkimeye girdi. 2 mol karbondioksit, 3 mol su oluştu. Dikkat edin, hepsinin tabanında G var. Gaz olduğunu size anlatıyor. Hocam tepkime bana bunun 1 mol olduğunu, O2'nin 7 bölü 2'den 3,5 mol olduğunu, karbondioksitin 2 mol olduğunu, suyun 3 mol olduğunu anlatıyor. Bunları yazdım. Bize diyor ki eşit molde vereceğiz. Eşit molde vermek kat sayısı büyük olana göre işlem yapılır. Kat sayısı büyük olan peki kim? 3.5 ile oksijen. Öyleyse biz her ikisini 3.5 alıyoruz. Dolayısıyla oksijenin tamamı kullanıldı, biten maddedir. Ama 3.5 C2H6'nın birini kullandın. Dolayısıyla 2.5 mol kalanımız ya da artanımız var. 2 mol oluşanımız var. Tekrardan 3 mol oluşanımız var. Şimdi soruya yöneliyoruz. Bize diyor ki başlangıçta toplam. Hocam 3, 5, 3, 5 toplam 7 mol verilmişti. Bölü. Son durumdaki mollere bakıyorum. 2.5 mol kalan var. Aynı şekilde 2 mol oluşan, 2 mol oluşan var. Kalan ve oluşanlar kapta, ortak kapta bulunduğu için topluyorsun. 7.5 oluyor. Oranını istemişti. 10'la genişletiyorum. 70 bölü 75, 5 ile sadeleştirirsek 14 bölü 15 şeklinde bir sayı çıkar. D seçeneğimiz. Cümleyi tekrarlıyoruz. Kuralımız neymiş? Mümkün mertebe işlem eşit mollerde kat sayısı büyük olana göre yapılır. Cümleyi tekrardan söylüyorum. Eşit mol kavramı verilirse. Bir sonraki sorumuz 4 mol C2H4 ile 6 mol oksijen gazı denklemine göre tam verimle tepkimeye giriyor. Dikkat edin, burada eşitlik diye bir ifade söylenmemiş. Maddelerin miktarları ya da molleri farklı olarak belirtiliyor. Şimdi biz tepkimemize göre değerleri yazalım. Hocam katı 1 olduğu için 1 mol, 3 olduğu için 3 mol, 2 olduğu için 2 mol, 2 olduğu için 2 mol şeklinde düzenliyorum. Peki bana verilene bakalım. Hocam buradan 4 mol verildi. Oksijenden ise 6 mol verildi. Biz deneme yanılmayı kullanalım. Ben eğer 1'e karşı 3 kullanıyorsam 4'e karşı 1'e 3 olduğu için 4'e 3 katı olan 12 mol kullanmalıyım. Peki var mı o kadar? Yok hocam, 6 mol var. Öyleyse bu ihtimal çürüdü. Şimdi tersini düşünelim.
Eğer ben 3'e karşı 1 kullanıyorsam 3 mol O2'ye karşı 1 mol C2H4 kullanıyorsam 6'ya karşı kaç kullanırım? 3'te 1'ine iniyor. 3'te 1'ine indiğinde 2 mol kullanırım. Var mı o kadar? Evet hocam var. 4 mol var. Öyleyse biz aslında 6'ya göre işlem yapıyoruz. Şimdi burayı düzenleyelim. 6 mol. Aslında ifadeyi şöyle de aklımızda tutabiliriz. Burası 4 moldü. Burası 6 mol. Kat olarak baktığınızda hocam 4 kat, 2 kat. Kata baktığınızda katı küçük olanı alacaksınız. Öyleyse 2 katını aldım. 6 mol oldu. 6 verilmişti. 6 kullandım. Bitti hocam. Aynı katı burada da kullanmak zorundasın. 2 katını aldım. 1'in 2 katı 2 mol. 4 verilmişti. İkisini kullandım. 2 molü kalandır. Bunu bu şekilde kalanı bulduk. Sınırlayıcı bileşen biten bir maddedir. Biten madde sınırlayıcı dediğimizden dolayı sınırlayıcımız oksijen. Gelelim oluşan CO2'yi istiyor. Şimdi CO2'ye baktığınızda 3'e karşı 2 oluşuyor. Hocam 3 mol O2'ye karşı 2 mol CO2 oluşuyor. Öyleyse benim kullandığım 6 mole karşı kaç mol oluşur? İçler dışlar çarpımı ya da 2 katından 2 katı 3x eşittir 2 çarpı 6. Buradan da x 4 mol olarak çıkar ki 4 mol karbondioksit oluşmuştur. Cevap B. Kapalı bir kapta 36 gram X ve 24 gram Y maddeleri tepkimeye giriyormuş. Tamamdır. Buradan verilen 36 gram, buradan verilen 24 gram. Dikkat edin burada mol değil, burada gram yani kütle değerleri verilmiş. Denkleştirilmiş tepkimeye göre yani denklem denkleştirme ile ilgili uğraşmıyoruz. Tam verimli tepkime ikisinden biri bitmek zorunda. Tam verim olduğu için ya 36 gram X'i tamamen bitireceğiz ya da 24 gram Y'yi tamamen bitireceğiz. 30 gram Z oluşmuştur. Şimdi cümle net. Maksimum 30 gram Z oluşturuyorsam ben X'i tüketmiş olamam. Çünkü 36'yı tüketip 30 gram oluştu diyemezsiniz. Madde miktarı daima korunmak zorunda. Öyleyse tükenen madde 24 gram Y maddesidir. Toplam kütle daima korunmak zorundadır. Öyleyse 30 olabilmesi için harcanan X de 6 gramdır. Cümleyi tekrarlıyorum. 36 gram X'i tüketip 30 gram Z oluşturamazsınız. Daha az bir kütleye dönüşemez. Toplam kütle değişmez, korunmak zorundadır. Öyleyse Y'yi tamamen tükettim. Tam verimli olduğu için 24 gram. 30'u tamamlayan 6 gram da X'ten geliyor. Doğru kavramlar sorulmuş. Z'nin mol kütlesi X'in mol kütlesinin 5 katıdır. Dikkat edin. 1X harcandı. 1 mol X'e 6 gram diyorum. 1 mol Z oluştu. 1 mol Z'ye 30 gram diyorum. Evet, Z X'in 5 katı oluyor. Dolayısıyla doğru. 30 gram X maddesi artar. Hocam bize verilen 36 gramdı. Ama biz 6 gramı harcadık. Dolayısıyla 30 gram madde elimizde kaldı. Yani artandır. Evet, doğru. Artan madde olmaması için X'ten 72 gram daha ilave edilmelidir. Hayır. Neden? Çünkü artan X var. Bizim X'i tüketmek için tükenen madde olan Y'den eklememiz lazım. Çünkü zaten X elimizde 30 gram mevcut var. Var olanı bir daha eklemek doğru olmaz. Tepkimenin gerçekleşmesi için bizim Y'ye ihtiyacımız var. Bizim elimizde Y yok. Y'nin eklenmesi gerekiyor. Öyleyse doğru cevap 1 ve 2. Yukarıdaki denklemi verilen tepkime tam verimle gerçekleşmektedir. 2 mol NH3, 3 mol H2 gazları ve bir miktar NO gazı bulunmaktadır. Başlangıçta alınan NH3'ü soruyoruz. 4 NH3 4 molü ifade eder. Artı 5O2 5 mol oksijeni ifade eder. Eşittir 4 NO 4 mol NO'yu ifade eder ve 6H2O 6 mol suyu ifade eder. Bunu biz tepkimeye göre yazdık. Şimdi soruya yöneliyorum. Elimizde tepkime tamamlanmış 2 mol NH3'ün olduğu söyleniyor. 2 mol NH3 var. 3 mol suyun oluştuğu söyleniyor. Neden oluştuğunu söyledim? Çünkü ürün kısmında. Öyleyse biz işlemi ürüne göre yapacağız. Şöyle yorumluyorsunuz.
NH3 gazı kaç moldür? Bu sorgulanmıştı. Hocam 6 mol su için 4 mol NH3 harcamalıyız. 6 mol su için 4 mol NH3 harcamalıyız. H2O NH3. Öyleyse 3 mol su için kaç mol NH3 gerekir? İçler dışlar çarpımı. 6x eşittir 3 çarpı 4 12. X eşittir 2 mol harcanması gerekir. Dolayısıyla ben 3 molü elde etmek için buradan harcadığım 2 moldür. Hangi 2 molden bahsediyorum? Bu 2 molden bahsediyorum. Peki bizim aynı şekilde 2 molümüz de var, elimizde kalmış. Öyleyse başlangıçta bizde 2 artı 2'den toplam 4 mol NH3 bulunmalı. 4 molün ikisini harcayıp ikisini bırakmış durumdayız. Hocam O2 ve NO bunlarla ilgili soru sorulmadığı için bunları işleme katmadım. Bir sonraki sorumuz. Sabit hacimli kapta, hacmi değişmeyen demektir. Kapalı bir kapta bulunan eşit mollerde denklemi gerçekleşiyor. 4 mol NH3 katı 4 olduğu için artı 5 mol O2 katı 5 olduğu için eşittir 4 mol NO katı 4 olduğu için ve 6 mol su katı 6 olduğu için. Bunları kim bana verdi? Tepkime bana verdi. Şimdi soruya yönelelim. Eşit mollerde NH3 ve O2 almam isteniyor. Tam verimle gerçekleştiğinde kapta 33 mol gaz bulunuyor. Hocam biz kaç mol verildiğini bilmiyoruz ama eşit olduğunu biliyoruz. Dikkat edin, önceki sorularda demiştik ki eşit mollerde katı büyük olana göre işlem yapalım. Öyleyse katı büyük olan oksijen olduğundan oksijene göre işlem yapıyoruz. Buraya ben 5x mol diyorum çünkü kaç mol olduğu verilmemiş. Eşit olması gerektiğinden dolayı bu da 5x mol. Peki biz 5x'in ne kadarını kullandık? 5x'i kullandık. Ama 5x'in 5'e 4 olduğu için 5x'e 4x'ini kullandık. Öyleyse oksijen bitti. 5x'in 4x'i olan NH3'ü kullandım. X'i kalan ya da artanımızdır. Devam edelim. Ürünlere geçiyorum. Hocam 5'e 4 oluşuyorsa 5x'e 4x oluşur. 5'e 6 oluşuyorsa 5x'e 6x oluşur. Bunlar oluşanımız. Burada 10x oluşan var.
X'te kalanımız var. Toplam 11x gaz bulunuyor. Peki bu 11x'in soru tarafından verilen değeri kaç? 33. Öyleyse x 3 mol karşılığına geliyor ya da x'in değeri 3 oluyor. Soruya yöneldim. Tepkimede 3 mol NH3 gazı artar. Hocam NH3'ün x kaldığını söylemiştiniz. X'e peki 3 dediğimize göre 3 mol kalanımız var mı? Evet var. Kaptaki toplam molekül sayısı %10 artar. Başlangıca dönüyorsun. Başlangıçta 5 artı 5'ten 10x madde var. Başlangıç. 10x madde var. Peki son durumda ne kadar vardı? 11x vardı. Son durumda da bu. X'e 3 demiştik. 30 mol başlangıcımız. Son durumda da 3 mol, 33 molümüz var. Peki 30'dan 33'e çıkmak için yüzde kaç arttırmak lazım? %10. Çünkü 30'un %10'u 3 oluyor. 30 artı 3'ten 33 çıkar. Matematiksel işlem. 3. Aynı koşullarda gaz öz kütlesi değişmez. Gazın öz kütlesi, öz kütle formülü D eşittir M bölü V'dir. Hocam sorunun başında sabit hacim denilmişti. Hacim değişmiyor, sabit. Kimyasal tepkimelerde kütle daima korunur. Kütle değişmez, sabit. O zaman kütle bölü hacimden dolayı, sabitlerden dolayı öz kütle yani yoğunluk değişmez. Sebebi hacim de değişmiyor, kütle de değişmiyor. Cevabımız E seçeneği. Mol sayıları eşit olan gazların yukarıdaki denkleştirilmemiş tepkime denklemine göre tam verimli tepkimesinde hangi maddenin molce yüzde kaça artar? Tam verimli olduğuna göre maddelerden birini tüketmek zorundayız. Şimdi tekrardan tepkimeyi yorumluyoruz. Hocam tepkime denk değil. Önce denkleştirelim. 4 karbon, kat sayısını 4 yazarsam 4 karbon. Karbonlar eşit. 6 hidrojen, katını 3 yazarsam 3 çarpı 2'den 6 hidrojen eşit. 4 çarpı 2 8 oksijen burada. 3 çarpı 1 3 oksijen burada. 11 olması lazım. Hocam burada zaten bir tane var. O zaman O2'nin katını 5 yazarsak 5 çarpı 2'den 10 artı 1'den 11 olur. Şu an tepkime denk. Şimdi biz işlemleri yapalım. Tepkimeyi denkleştirdik. Dolayısıyla işleme geçiyoruz.
Yazalım. Bunun katı 1 olduğu için 1 mol. Katı 5 olduğu için 5 mol. Katı 4 olduğu için 4 mol oluştu ve 3 olduğu için 3 mol oluştu. Bize ne demişti? Eşit mollerde verdim sana. Öyleyse katı büyük olana göre işlem yapılır. Hocam burayı da 5 mol alalım. Burayı da 5 mol alalım. Dolayısıyla 5'in 5'ini kullandım. 0 oldu. Biz buna biten madde diyoruz. 5'in 1'ini kullandım. 5 eksi 1'den 4 mol C4H6O kalanımız ya da artanımız vardır. Yüzde kaçı artar demiştim. Oksijenin %100'ü bitti. Ama 5 molün 4 molü kaldıysa yüzde kaç kalmıştır? Ki bu da %80 oluyor. Yani cevabımız C seçeneği %80 C4H6O kalmıştır. Cümleyi tekrarlıyorum. Eşit mol kavramı verildiğinde siz işlemi kime göre düşünüyorsunuz? Kat sayısı büyük olana göre. Katı 1, katı 5, öyleyse katı büyük olan tükenecek olan maddedir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.